Takım olma aslında sadece evlilik içinde değil, hayatın pek çok alanında kişilerin bir grup olarak hareket edebilme becerisini ifade eder. Ee, evlilikte aslında evlendiğiniz andan itibaren bir takım olma e, misyonu da evliliğin üzerine e, oturur. İyi takım olmuş olan ilişkiler, çiftler e, birbirlerinin e, eksiklerini kapattıkları gibi, bu daha çok fonksiyonel anlamda, duygusal anlamdan ziyade fonksiyonel anlamda eksiklerini kapatır ve birbirlerinin hayatını kolaylaştırmış olur aslında. Yani kişiler evlendikten sonra hayatım daha kolay yürümeye başladı, E, hayatın daha kolaylaştığını hissediyorum gibi cümleler kuruyorsa, evet, orada bir takım olmadan bahsediliyor olabilir. E, her iki tarafında kendi hayatlarına ait sorumluluklarını e, birbirleriyle birlikte destekleyebilme. Burada e, özellikle bir tarafın bir tarafı desteklemesi değil de iki tarafın da birbirini çok iyi destekleyebilme, senkronize olabilme, e, bir tür de beraber dans edebilme yeteneğine sahip olmasını bekleriz biz. E, burada vurgulamam gereken nokta, kişilerden biri özellikle diğer eşinin sorumluluklarını üstleniyorsa, adeta sırtında taşıyorsa, ki bunun sebebi muhtemelen eşinin kendisini terk etmesinden duyduğu endişe e, ve dolayısıyla onu sırtında taşırsa onun o yerden kesen ayakları yüzünden gidemeyeceğini, e, onun gitmesini engelleyebileceğini düşünür. Kısmen de bunda başarılı olur ama takım olabilmiş olmazlar. Bu da ilişkinin, yani birbirinin üzerine giden ilişki dengeli bir ilişki değildir. Yıpranması, e, yürümemesi e, çok doğaldır. E, kısa zamanda e, ilişki havlu atacaktır bizim beklediğimiz. E, dolayısıyla ilişkiden beklediğiniz şeyin birlikte takım oyunu, sahada birlikte koşturabilmek olmasıdır. Burada görevlerin eşit olmasını kastetmiyorum tabii ama birbirlerinin hayata dair görevlerini destekleyebilme becerisidir. Takım olabilmek için e, tıpkı bir futbol takımındaki e, oyuncular gibi e, şunların çok iyi bilinmesi lazım. İşte her iki tarafında yeteneklerinin ne yönde olduğunun biliniyor olması lazım. Her iki tarafında birbirine pas vermek konusunda hiçbir kaygısının, endişesinin olmaması lazım. Her iki tarafın Birbirinin e, bakış açısına ve sorumluluklarına hakim olması gerekir ki tam o zamanlarda e, pas alsın veya pas çıkarsın. E, bunlara hakim olduğunuz zaman e, ve takım oyunu oynamaya başladığınız zaman e, hayatınızın yağ gibi akmaya başladığını fark edersiniz. Kimi evlilikler duygusal anlamda belki eksiklikler olabilir, iletişim becerisi anlamında olabilir, temel güven o anlamda eksik olabilir ama evlilik o kadar yağ gibi akar ki e, hayatı kolaylaştırma anlamında. Bir, mesela bir süre eşinizden uzak kaldığınızda hayatınız kilitleniyor ama fonksiyonel anlamda kilitleniyor gibi oluyorsa sizin takım olma beceriniz hakikaten iyidir diye düşünebiliriz. İşte birçok evlilikte bu yüzden yürüyor olabilir. E, takım olma beceriniz eksikse e, ilişkiniz bir taraftan aslında kan kaybediyordur. Çünkü hayat bir zaman aynı zamanda bizim bizden bir fonksiyon bekler. Bu fonksiyonumuzu eda edebilmemizi zorluyorsa, mesela bir rekabetçi bir ilişki dinamiği varsa çiftin arasında, doğru bir rol dağılımı yoksa bunlar takım olmayı zedeleyen şeylerdir. Bu da aslında yine Türk toplumunda son dönem postmodern Türk toplumunda sık gördüğümüz problemlerden biri. Çünkü kadının biraz daha sosyal hayata entegre olmasıyla artık rol dağılımları değişmeye, revize edilmeye ihtiyaç duydu. E, yalnız bu yeni rol dağılımının evlilik içinde nasıl bir yere oturacağına evlilikler henüz daha karar veremedi. Gelenekselden bağımsız e, bir yeni bir evlilik modelinin inşa edilmesi gerekiyor ama çiftler bu konuda henüz daha yeteri kadar deneyim elde etmiş değiller. Öyle, geçmişten de öğrenebildikleri bir şey yok. Kendi evliliklerinin, takım olma becerilerinin kendilerinin yazması gerekiyor. Bu da zor bir süreç. Ee, bunun üzerine e, iletişim becerisini kullanarak adım adım çalışmak e, gerekiyor. E, ki e, evliliğiniz e, takım olma gibi bir beceriyi de sırtına alarak e, daha hızlı, onun enerjisiyle e, daha hayatın çok boyutunda da birçok boyutunda da daha hızlı e, ilerleyebilmesini sağlayabilir.